Süper Lig'de pazartesi günü oynanan maçlarla birlikte zorlu haftada Fenerbahçe ve Beşiktaş mağlup olurken haftanın kazananları Trabzon ve Galatasaray oldu. Fenerbahçe karşılaşmasından galip ayrılan Trabzonspor puanını 21'e yükselterek liderlik koltuğuna oturdu. Trabzonspor mağlubiyetiyle haftayı puansız kapatan Fenerbahçe ise 19 puanda kalarak 3. sıraya geriledi. 17 puanla haftayı kapatan Beşiktaş ise 4. sıraya yerleşti. Galatasaray ise sahasında Konyaspor'u yenerek VavaCars, Fatih Karagümrük'ün ardından 17 puanla 6. sırada yer buldu. Haftanın en gollü maçı ise Alanyaspor Kayserispor mücadelesiydi. Tam 9 gole sahne olan mücadeleyi kazanan takım 6-3'lük skorla Alanyaspor oldu. Haftanın maç sonuçları şu şekilde. Medipol Başakşehir 3, Beşiktaş 2, Giresunspor 2, Çaykur Rizespor 0, Sivasspor 2, Antalyaspor 2, Adana Demirspor 0, Malatyaspor 2, Kasımpaşa 1, Göztepe 2, Galatasaray 1, Konyaspor 0, Altay 0, Fatih Karagümrük 1, Trabzonspor 3, Fenerbahçe 1, Alanyaspor 6, Kayserispor 3, Hatayspor 2, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.